Arkadaşlar bugün sizlerle yani Brawl mu bilmiyorum ne oldu Brawl Stars oyunuma. Bilmiyorum ne oldu, böyle oldu arkadaşlar. Ben demin e, şey çıkarttım. E, bakın Piper falan çıkarttım. Arkadaşlar bilmiyorum ne oldu buna. Yani çok tuhaf. Arkadaşlar oynarken böyle olur. E, otuz otuz dört falan kupa veriyor hem. Evet arkadaşlar böyle. Bilmiyorum neden. Çıkmıyor, beş yazdı.
Şarkı söyleyeceksin değil mi? Su. Çok ama çok ıslak. Musluktan geliyor, kapamadan vur. Sıcak. Soğuk. Sıyacak. Ve duvar temizle. Onunla ağlar. Peki yeterli meyve su değil mi? Hadi klimayı açalım. Ama arkada ağaç. Su, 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 su her yerde. İçecek bir sürü mama mama mama. Su, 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 şurada. Musluğu açık bırakmayın. İsraf. Su. Buharla çevirin.
Arkadaşlar üç yazınca çıkacak. Eğer, eğer iki yazı yazarsa yani çıkmıyor. Bakalım kaç yazacak. iki yazdı ya.
Su, su her yerde. İçecek bir sürü su. Su, su, burada şurada. Musluğu açık bırakmayın. İsraf olur. Musluğu açık bırakmayın.
Yine iki.
Musluğu açık bırakmayın. Damlamı kesildi. Hey, suyu bitirdiniz. Musluğu açık bırakıp
Of of.
Suyu israf etmeme tavsiyenizi. Kendimi hiç duyamadım.
Of ya.
Yoksa başka bir şarkı mı söyleyeceğiz?
Anneler, sütlü mü sütlü mis gibi bir haberimiz var. Danone sütlü atıştırmalıklar Milli Eğitim Bakanlığı'nın kantin kriterlerine uygun olarak el değmeden üretiliyor. Mis gibi meyvelerle sütlü ve lezzetli. Evde abur cubur yerine Danone'ye
Deterjan tek başına yetiyor. Finish parlatıcı
Arkadaşlar sanırım karakter çıkıyor. dört yazdı. Yes be. Sonunda be videoda karakter çıkacak sanırım. Yani karakter olursa inşallah.
Bulaşık temiz çıkar mı?
Neden temizliyorsun?
Kim temizleyecek?
Bu işin uzmanı var. Finish makine temizleyici. Temiz makine, temiz bulaşıklar için Finish makine temizleyici.
Videoda Rosa çıktı arkadaşlar. Yani Rosa kötü değil, iyi.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi.
Yani yani.
Monster Book. Orman bilgisayarı.
Arkadaşlar markette böyle, bilmiyorum neden. Bakın.
Cartoon Network'te ayın yıldızını seçmesi şimdi geldi. Ayın yıldızı kim olsun? Elma mı? Uniquity mi? mister Bean mi? Hemen
Arkadaşlar ben e, tüm efsanevileri çıkarttım diyecektim.
Kazanan karakterin
E, ama Spike vardı. Spike nerede Spike? Spike, Spike.
Bilgisayarınızı bakterilerden koruyun.
İşte burada Spike.
Bunlar bilgisayar. Temiz sandığınız çamaşır makinenizdeki bakteriler.
Kaç tane şey var, efsanevi var bizde?
Yeni antibakteriyel formülüyle Kaldrojel, çamaşırlarınızda ve makinenizde oluşan bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder.
üç tane, dört tane, dört, bir, iki, üç, evet. Dördüncü efsanevimiz Spike.
Kaldrojel antibakteriyel bakterilerden koruyun.
Spike olacak.
mister Bean'in çılgın dünyasında hayat kocaman bir oyun. Ama bu kar halleri başına iş açacak gibi görünüyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bu çılgın eğlenceyi sakın kaçırmayın.
İsmimi yani Eren Aksu koyuyorum.
mister Bean'in yepyeni bölümleri hafta içi her gün akşamüstü on ikide Cartoon Network'te.
Çünkü e, yani ben tanımasınlar diye. Gerçek ismimi kırk abonede söyleyeceğim arkadaşlar.
yirmi beş tane peynirli pizza yemekle en sevdiğim sepetin bir bölümünü işlemek arasında seçim yapsam demek ki neden seçim yapayım?
Ya da otuz bilmiyorum. Of, çok rahatlatıyor ha.
Sadece yılbaşına ve Colgate damla.
Arkadaşlar kupa yolda böyle. Arkadaşlar şimdi kutuları açacağız.
Tehlikeli tehlikeli bir kara deliken Kurtalan Buz, Valtor'un gönderdiği asteroid canavarıyla yüzleşir. Bu arada uzmanlar Orion adındaki gizemli yeraltı devi canavarını yakalar. Ancak Orion aslında gezegeni Prometheus'u ne pahasına olursa olsun kurtarmaya kararlı bir astrobilimcidir.
Arkadaşlar şimdi e, mega kutu açacağım. Ve elimle kaç yazdığını e, e, kapatacağım yani. Ya da yok, öyle yapmayalım.
Neredeyse geldik Peggy.
Ee, gözüm kapalı bakayım yani.
Lidya'nın çekirdeğini Orion'a söz verdim.
Gözüm kapa kapalı açalım.
Prometheus'u kurtaracağım.
Şu an arkadaşlar gözüm kapalı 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 değil lan.
Weasley, bizi
Evet, kaç yazdığını görmüyorum.
İyi ki Winx bizimle gelmeyi kabul etti.
Basıyorum.
Onlar olmasaydı kiliseye alınmazdık.
Of ya, çıkmadı arkadaşlar. Yine gözüm kapalı.
Zavallı.
Arkadaşlar yorumlara yazın kaç yazdı, ben görmedim.
Olmadan
Yani gözüm kapalı görmeyeceğim tabi.
Herkes aç kalacak. Merak etme Flora. Flora'yla bize Patrick bizi bu yüzden
Of ya.
Tekrar yapıp kurtaracağım.
Vermedi. Ne oldu? Arkadaşlar şaka yaptım tabii. Bu e, Box Simulator. Bak. Bakın. İşte bu. Şakaydı arkadaşlar hepsi. Arkadaşlar videoyu e, videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.